Anne, anne.
Efendim? Efendim Adacığım?
Zeynep'in çok ateşi var.
Zeynep'in ateşi mi var? Su mu içiriyorsun?
Evet.
Bir bakayım. Ya böyle de anlamam ki. Birazcık alnı sıcak gibi. E, bence odana gidelim bir şeye bakalım. Doktor çantasına bakalım. Hadi anneciğim. Doktor çantasından ateş ölçerle ölçelim bakalım. Getir bakalım doktor çantasından ateş ölçeri çıkartalım. Aç bakalım. Bakalım bakalım. Acaba Zeynep'in gerçekten ateşi var mı? Aa evet, gerçekten de çok ateşi var Ada. Ne yapalım? Ada hemen duş aldıralım Zeynep'e, ne dersin?
Evet. Al aldım kırılımda.
Evet, soğuk su torbasını alalım. Şurup içirelim. Al bakalım kaşığını, şuradan şurubunu da al. Önce şurubunu içir anneciğim. Şöyle gel bakalım Zeynep. Ağrı kesici ateş düşürücü verelim. İstersen bir de ateş düşürücü iğne yap anneciğim bacağına. Zeynep'ciğim hiç acımayacak. Ağlama sakın. Psst. <laughs> Tamam geçti geçti. Hadi gel anneciğim duş aldıralım Zeynep'i. Al kucağına.
Benim canım bebeğim.
Hadi gidiyoruz Zeynep'ciğim. Sakın üzülme, ağlama, tamam mı? İyileşeceksin.
Tamam.
Evet, ben de buraya banyo suyu hazırlamıştım Ada tam. Zeynep'i yıkayalım diyecektim. Neyse ki hazır her şey. Dur şuradan küveti alalım. Evet. İstersen şöyle geç Ada. Yer değiştirin. Bu tarafa geçsen Zeynep'in üstünü çıkar anneciğim. Ben de hemen küvetine su doldurayım. Ay yazık ya. Bak kıyamam. Nasıl ağlıyor. Tamam anneciğim, bandanasını da çıkar. Ben de şöyle soğuk su torbasını koyayım. En azından suda ateşi düşer. Çıkarttın mı? Tamam, yavaş yavaş anneciğim, yavaş yavaş koy. Korkmasın şimdi, ateşli ya, suyu da sevmez. Tamam Zeynep. Bak uyandı, ağlıyor. Dur şöyle çevireyim, sana doğru çevireyim. Daha rahat yıkarsın kızım.
Canım benim, ağlama.
Dur dur Zeynep, tamam geçecek. Şöyle bacaklarına su dökelim.
Oyuncak.
Aa, sanki ateşi düşüyor Ada. Sevindi gibi bak, gülüyor. Dur ben şu suyun hepsini boşaltayım.
Gözlerini kapat Zeynep.
Evet, gözlerini kapat Zeynep. Şampuan kaçmasın.
Kapattım.
Tamam, ben de suyun hepsini boşaltayım. Bol köpüklü bir havuz yapalım. Ay suyun üstünde kaldı Zeynep. Arkadaşlar bu arada siz de kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Ayağımı sanacağım.
Hadi sok bakalım ayağını. Sadece ayağını ama. <laughs> Tamam arkadaşlar, bakar mısınız Ada'ya? Tamam Ada, bu kadar yeterli. Bak Zeynep ağlar şimdi. Olmaz. Ada sen büyüdün. Ada ne yapıyorsun anneciğim?
Top oynuyorum.
Top mu oynuyorsun?
Evet.
İyi tamam, benim de biraz işlerim var. Onları halledim, gelirim yanına, tamam mı? Haydi bakalım. Ya acaba meyve yer miydi? Ada meyve yer misin?
Ada? Allah Allah. Şimdi top oynamıyor muydu bu kız burada? Nereye gitti? Ada saklandın mı yoksa? Buradasın. Burada değil. E, perdenin orada da yok. Ada neredesin? E, masanın altında da yok. Kesin mutfağa gitti ya. Hemen arkamdan nasıl geçti bu kız? Adacığım meyve yer misin? Ada. Allah Allah. Arkadaşlar Ada burada değil. Ama az önce Barbie'leriyle oynamış. Ya nerede bu çocuk? Ada. Neredesin? Kesin şu odada. Adacığım neredesin? Ha, palyaçoymuş bu. Bir dakika ya, palyaço mu? Allah'ım deliriyorum galiba. Ne palyaçosu ya? Allah Allah. Ay bir şeyler oluyor. Bu ev gizemli eve dönüşü, şu anda çok tırsıyorum. Kafayı mı yedim ben, ne yaptım? Ne palyaçosu ya? Ada neredesin? Bak şu an çok tırsmaya başladım. Ada tamam e, sen kazandın, tamam ben çok korktum. Burada da yok, burada da yok. Bebekleri de burada, oyuncakları burada. Tekrar gidip son kez mutfağa bakacağım arkadaşlar. Mutfaktaysa mutfakta, yoksa ben polisi arayacağım. Ya da Deliler Hastanesi'ni falan arayayım ya. Ada, sesler geliyor buradan ama. Ada! Arkadaşlar Ada burada. Ada, sanırım ben kafayı yiyordum az önce. Neyse her şey yoluna girdi. Adacığım hadi gidiyoruz. Allah Allah. Ada neredesin?
Oh no!
Sanırım arkadaşlar Ada burada evcilik oynamış kendi kendine ya. Mişa sen ne yapıyorsun? Allah Allah. Mişa niye o perdede duruyor ki?
Oh no!
Mişa gel. Adayı gördün mü? Mişa sen adayı gördün mü? Ada nerede kızım? Allah Allah. Mişa da hep oraya bakıyor ama. Neyse ben adayı arayayım arkadaşlar. Ada yoksa benden mi saklandın? Arkadaşlar Ada kesin benden saklandı. Hadi gelin hep birlikte bulalım onu. Arkadaşlar buraya böyle yaptığına göre kesin çadırın içinde. Ada neredesin? Bir, iki, üç yakaladım. Aa arkadaşlar bu çadır boş.
Oh no!
Ada beni kandırmış. Tamam şimdi oyun zamanı. Arkadaşlar hep birlikte adayı buluyoruz. Çünkü Ada bizden saklanmış. Şu anda adayı gören varsa kanalımıza hemen abone olsun bakalım. Benden önce siz bulursanız abone olun çocuklar. Bakalım Ada nerede? Arkadaşlar kesin bu battaniyenin altında, çünkü burası bayağı bir büyük duruyor. Ada battaniyenin altındasın, seni bulacağız. Bir, iki, üç yakaladık.
Oh no!
Aa arkadaşlar Ada Gerçekten fille bizi kandırmış, taklit yapmış. Ya nerede bu Ada? Allah Allah, şurada da resim yapıyordu az önce. Mişa, Ada nerede diyorum? Allah Allah. Arkadaşlar sizce Mişa neden ikide bir perdeye bakıp bakıp duruyor? Arkadaşlar yoksa Ada perdenin arkasında mı? Perdenin arkasında diyenler hemen şimdi kanalımıza abone olup videomuzu beğensin. Ben Ada'yı bulmaya gidiyorum. Aa, bir dakika Mişa, perde kıpırdıyor. Ada kesin buradasın. Seni yakalayacağım. Ay anneciğim, perde de kıpırdıyor ama inşallah buradaki de Ada'dır. Şöyle bir bakayım ya birazcık. Bu ne ya? E burada kulaklar var. Aa! Aa, Ada sen maske mi taktın? Ay Ada beni çok korkuttun. Tavşan mı oldun?
Hayır, maske taktım.
Ya Mişa bile kaçtı. Mişa neredesin? Ada git Mişa'yı bul. Mişa kaçtı. Neredesin Mişa? <laughs> Getir bakalım Adacığım. Oyuncaklarımızı getirdik.
<laughs> Evet.
Getir getir. Hepsini mi getirmişsin? Aa, iki tane sepet getirmişsin Ada. Ben bir tane sandım.
Evet.
Arkadaşlar kanalımıza hadi bizimle birlikte Barbie ve Chelsea evcilik oynayın.
Hoş geldiniz. Evet.
Hadi oynayalım.
Tamam.
Neler getirdin bakalım? Havuz mu kuracağız yoksa yine?
Hayır.
Aa, ne yapacaksın? Anlatmadın da bana evciliğini.
Barbie'nin evini kuracağım.
Barbie'nin evini kuracağız. Bakalım burada neler var. Ne getirdin? Göster bakalım bize.
Chelsea'nin havuzunu getirdim.
Chelsea'nin havuzu. Evet arkadaşlar, minicik Chelsea'nin havuzu.
Evet.
Başka?
De.
Ve bebeğin arabası. Aa, o bebeği ben koltukta görmüştüm, oyuncak bebeği. Bak orada koltukta. Bak, gidip alabilirsin.
Tamam.
Evet, getir bakalım. Arabasına da koyabilirsin. Karavan, karavanı da getirmişsin.
Sepetin içinde değil.
Chelsea'leri de yatırırız.
Aa, annesi ise.
Annesi orada mı? Aa, pilates yapan Barbie bu.
Evet.
Annesi sanki başka bir Barbie'ydi bunun.
Evet, pilates abi.
Ada, bence ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Önce gidip Barbie'leri alalım, ne dersin? Evet, Barbie'leri unutmuşuz arkadaşlar.
Evet.
Bebeğin annesi kalmış. Aa Ada, buraya ne yapmışsın?
Ne oldu?
Burada Barbie'ler var.
Yo, ben yapmadım.
Sen yapmadın mı? Ay Ada, bunlar yoksa kaçak Barbie'ler mi? Kaçıyor muydu bunlar?
Yok,
Yakala anneciğim, yakala, topla onları. Sizi gidi Barbie'ler sizi. Kaçıyorlar mıydı yoksa bizden ya? Gelin gelin, hepiniz de evcilik oynayacağız şimdi. Sakın adadan kaçmayın. Sepettekini de alalım. Kız nereye gidiyorsun? Sepettekileri de alacağız ya.
Bakalım sepette neler var. Evet, bütün Barbie'ler burada. Hepsini alalım gelelim.
Aa, anne Barbie işte.
Aa işte anne Barbie bulduk. Sen sepeti al. Ada evi de alalım mı ağaç evi? Chelsea de ağaç evde oynar.
Alalım. Lulu'yu da alalım.
Lola'yı da mı alalım?
Evet.
Ay Lola'nın evine götüremeyiz ki. Nasıl götüreceğim ben Ada Lola'nın evine? Gel önce havuzu kuralım o zaman, sonra Lola'nın evine alıp gelelim.
Götürersin.
Ada ne yapıyorsun? Barbie'leri unuttun. Bak ya. Aa, Ada. Aa, oyuncağını bıraktın. Cidden mi küstün? Aa küstü arkadaşlar. Ya Lola'nın evini getirmedik diye mi küstün? Neredesin? Ada. Ada. Gel gel tamam ben getiririm Lola'nın evine anneciğim. Koş şimdi getirin dur. Ada'dan önce gideyim dur. Dur Ada'dan önce gidiyorum. Ada'dan önce gidiyorum. <laughs> Gidiyorum gidiyorum. Lola'nın evini almaya gidiyorum.